Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Devam edemedik. Tam devam ediyoruz.
Son ahtapotu geldi. Devam edelim. Bakalım nereye doğru gideceğiz.
Bas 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 bas. Hop. Kır bunları kır.
Hey! This is kind of like that haunted house ride.
Oy, ölmeyelim.
Please don't remind me.
Evet ya.
You were so scared!
You didn't like it either.
Yeah! The worst first date ever.
But we survived.
Şimdi nerede?
I just hope we survive this ride too!
Oyun alanına geldik.
Oh, oh, what is this?
Ama kaleye giden yol burada.
The bridge isn't supposed to be up.
Gosh, it's winched by a balloon.
Yes. Buradan atlarız ya. Biz niye şeyle gidiyoruz ki?
Burada bir şey oluyor.
Ha. Bak, buradan top gelecek.
Ha, burada böyle hemen geçip götürmeye çalışacağız.
Hani lan lan götür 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 götür.
Önce bir geri gir.
Lan top.
Dur.
Lan çok gittik ya.
Aşağıya düştü.
Neyse geri yapalım.
Sen at topu bir daha. Oradan mı geliyor? Çabuk gel, çabuk gel. Çabuk gel. Koş. Ha. Şimdi ne yapacağız?
Tamamdır. Sen şimdi
Bir şey yapmamız gerekiyor.
dur. Yani devam ediyor muyuz?
Look at all those blocks and wheels. I guess it's time for some hamster action again.
Ha, top geldi buraya. Lan top gidiyor.
They all look connected to each other.
Lan lan. Ha, şöyle şey yapacağım.
Let's find out.
Okay, let's get this ball rolling then.
Sen öyle dur dur. Dur, top yok ki, tekrar yapacağız şimdi o topun gelmesini ya. Gel gel. Bir sürü top getirelim buraya.
Ama dur bir saniye. Ondan sonra ne yapalım? Ona da bakalım bir. Burada şuna geçmemiz lazım. Anladım.
Dur lan. Top var mı burada?
Bence buraya top gelmiştir ya. Niye yok?
Top aşağı düştü top.
Bas. Bas.
Lan top gelmiş.
Çabuk geç. O arkaya geç.
Ha, buraya geçiyorum.
Arkaya geç. Ben bunu bu tarafa doğru şey yapacağım. Geçtim sen.
Aha.
Tamam. Çevir oraya doğru. Ne olacak?
Look at the seals!
Çevir.
How cute!
Gel. Bu açıldı.
Buna basınca ne oluyor?
Bastım.
Hop, top 8'i çevir.
Hey, that's our ball!
O ona vuruyor. O ona vuruyor.
Hop tail.
Ha, top oraya gidiyor.
Come on, let's get it!
Bu ne?
Ne olacak? Buna bir bas bakayım. Bu ne? Buna basılıyor.
Hı? Basılmıyormuş.
Yok, buna basılıyor.
Zaman kaybı burası.
Dönme dolabı. Bir şey.
Dönme dolap.
Allah ben nereye geldim ha? Uçtum.
Buraya
Anlamadım ki. Hop hop. Ha, tamamdır. Buraya geleceğiz.
Oraya nasıl?
Bir şekilde başardım işte. Hop. Hemen ateşleyeceğim.
Ben çıkmaya çalışıyorum.
Bak şunun üstüne çıkacaksın. Hayır.
Ha şuraya gel.
La hayır, oradan geldik zaten.
Zaten burası.
Bak bunun üstüne çık, bunun üstüne çık. Sen bekle. İstersen şemsiyenin üstüne çık.
Şuna bakın. Ah be.
La. Önce buna çık, sonra diğerine çık.
Önce gel.
Aha.
Aa.
Hah, vur beni.
Dur seni.
Allah dur, çok gittim.
Oh!
Balon.
Wow, that was a launch.
Hayır hayır, ben hizalıyorum onu. Vur beni.
Vurdum.
La oğlum çok gittik yine
Oo.
Maybe I should show you how it's done.
yukarıya ya.
Zala.
Vur.
Vurdum.
La oğlum duvara çarptım şimdi.
Bu sefer ben gittim.
Tamam.
Nasıl gideceğiz?
Bekle. Gir. Y bas. Hizala kendini.
Sen.
Hizala bak şu an.
Tamam. Vur.
Havada kont.
Wow, you really sailed past that one.
Tamam sen geç. Ayarla kendini.
Nasıl yapayım? Ayarlı.
Bıraktım. Balonu
Lan üstünden geçti. Tamam sen git şimdi. Vurdum. Lan.
Lan yine üstünden geçtim.
<laughs> Falso olarak.
I need to give this a try.
Vurana kadar.
Hoppa. Gir sen, gir sen.
Oğlum vurmamız gerekiyor mu?
Gir sen. Şimdi şuraya nişan alacağım. Sol yap. Aa, o değil. Sol, sol, sol yap.
İçine mi?
Sol lan, sol, sol, sol.
Sağ mı sol mu?
Sağ yap biraz. Çok sola gidiyorsun ya. Şu balonu görmüyor musun sen?
Şuna mı?
Ha, biraz yukarı yap.
Tamam.
Dur. Lan X'e bastım yanlışlıkla. Bekle.
Fırlat.
Bekle bekle. O kapanacak biraz.
Tamam. Şimdi fırlat. Aa yetmedi, yetmedi.
La. Dur, o zaman biraz yukarı yapacağız. Vur.
Fırlattım.
Hop uçan lan yetişmedi.
Hadi, hadi. Ah be. Bence o değil ama.
Gir içine birazcık yukarı yap. Ona vuracağız. Biraz yukarı yap. Yaptın mı yukarı?
Yaptım. Fırlat.
Bu sefer olması lazım. Çok yukarı yapmışsın.
Ah be. Çok az kalmış.
Tamamdır. Lan niye hızlı vurdun?
Hadi açıl, açıl. Kapı açıldı.
Yes. Gir sen.
Tamam.
Tamamdır açıldı.
Lan aa ben hayır hayır oradan değil, oradan değil.
Aradan
Dur. Vur sen.
dengeli.
Tak.
Falsolu.
Falsolu. Ne oldu şimdi?
Tamam.
Ona vurdu, o vurdu.
O ona vurdu, ona vurdu. Bir şey yok.
Ha beni fırlasa. Eyvallah. Ben nereye geldim lan? Abi ölüyorum şimdi öyle olunca. Hop geçelim hemen. Hızlı geçelim. Buradan ne yapıyoruz? Bastım hemen. Lan sağa gitti. Ne yapacağız? Lan ne yapacağız?
Bas ona.
Bilmiyorum. Aa sen de onu tutacaksın.
Cody, hop on!
Üstüme çıkacaksın sonra.
Beraber mi gideceğiz?
Aynen. Y bas.
All right now.
Hayda.
All right, easy.
Oy lan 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 lan.
Cody, watch it!
Düşüyor düşüyor düşüyor.
Lan dengeyi sağlaman lazım.
Düşüyor.
Ya sağ yapacaksın ama sen. Çok zor olacak var ya bu.
Tamam ben bak hiç şey yapmıyorum.
Whoa, May, watch it!
Sen git sen git.
Lan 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 lan.
Oy.
Ha geri yapmam gerekiyor benim de. Ben sadece gitmiyor.
May!
Hop.
Slowly.
Lan sağ yap, sağ yap, sağ yap.
Slowly.
Dur dur bir şey yapmıyorum. Sağ yaparsam bir anda düşecek. Ah be, onu ben geri ileri geri de mi yapabiliyorum?
Whoa, May, watch it!
Yok.
Ben yapıyorum.
Onu sen ayarlaman lazım onu. Tamam.
Hop. Hop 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 hop.
Ve yavaş yavaş.
May!
Giderse dikkatli.
Hop hop hop
Cody,
Tamam.
hop hop.
watch it!
Bak düşecek. Heh.
Düşmez düşmez. Hop tekte.
Tamam. Çok güzel. Nerede tek kaç kere öldüm.
Bu ne? Ha, gel tutun bana.
Aa, buna basacağız.
Tutun bana. Dur. Ha yok.
Tutmam gerekiyor mu?
Yok yok. Ben topu aldım. Ne yapacağım? Top fırlatacağım.
Bak.
Ha RT basacağım.
Buna bas bakayım. Ben de.
Nerede la tuş?
Orada.
Ha, hayır tuş. Tuş değil.
Ha solda.
Elimde benim.
Ha top senin.
Lan dur. Ben nasıl yukarı çıkacağım lan topla?
Bırak bakayım. Bırakamıyorum. V bas. At de. Tamam.
Y bas.
Tamam. Alamadım.
Ben aldım. İteyim seni. Hayır hayır hayır. Bekle bekle bekle. Ben havada kapacağım onu.
At.
Fırlattı. Tut.
Hop tuttum. Gel şimdi senin yanıma.
Hayır, sen onun için at.
Hop.
At.
Yeah, tekte.
İşte bu.
Bak bu tek değil ama.
İşte bu be. Ah, aşağı düştü.
Ne yapıyoruz şimdi?
Okay, I got the ball.
Ben karşıya nasıl geçeceğim?
Hop.
It's slingshot time.
Ben nasıl geçeyim?
Zıplayarak. Allah bu patladı.
Yani zıplayarak olmaz.
Ya.
Ha, şurada balonlardan mı geçeyim?
Aha. Hayır, daha balonlardan geçiş var mıymış?
Var mı?
Ben balonlarla gelmedim.
Ben hiç bilmiyorum.
Aa. Ya bazıları patlıyor, ölüyorum ya.
Hop.
Hop. Hop. Hop.
Hadi be. Aradan düştüm.
Arkadaşlar internet yüzünden çok kasıyor. Her beğeni internet artışı. Lütfen beğenin ve abone olun. Gel. Ne yapıyoruz şimdi? Şunu vuracağız. Hop kafa sallıyorum, bak bak bak.
Geçeyim. Tamam buraya.
Bırak. Lan.
Bırakalım. Beraber basacağız.
Ha. Bir.
Bırak.
Hayır hayır, çekip iptale bas.
Tamam.
Bas. Ağzına girdi, patladı.
Aha patladı.
Hop sonuna geçebileceğiz. Tebrikler. Kraliçeye selamını söyle.
Aleykümselam. Tren yok mu?
Burada burada. Ha, Y'ye basıyorduk değil mi?
Biraz.
Bas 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 bas.
Bu kadar hızlı.
Hop hop hop.
Çok yavaş.
Bayağı hızlı. Hop şu an hızlı. Zıp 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 zıp.
Cody, the tracks are ending.
Yol bitiyor. Ne oluyor?
Oh no! I forgot! I never finished building the... Ah!
Daha ben bu yolu hiç bilemedim.
Aa geldi kale.
Oh, straight to the castle.
Geçelim. Ne oldu?
Wow.
Bu ne?
You and Rose built all of this?
Bunlar ne?
Aa, düştü lan.
We sure did.
It's not bad, Cody. Not bad.
Aa ayağım.
Oh, wow. You built a train track, too.
Aa düşürebiliyorum ben bunları.
Oh yeah.
Lan ben binecek.
And it's got the best views.
Ben şuraya bineyim.
The Cody Express is the best ride in town.
Tren bizi yukarıya götürüyor mu?
Galiba yok.
All right, let's see if we can get a better view of the castle.
Buraya kadar götürdü.
Let's see if this will take us near the gate.
Nasıl bir inşaat be.
Hop bam.
Trenle gidiyorum ama doğru yere mi gidiyorum?
Oo, 500 puan vurdum he.
Şu an trenle ama doğru mu gidiyorum, yanlış mı gidiyorum?
Galiba yanlış gidiyorsun ama. Bir şey yapmamız lazım. Ne yapacağız? Bak şu yere gideceğiz de nasıl çıkacağız?
Burada birileri var.
Sen neredesin ki? Burada merdivenler var ya.
Aa bak burada bir şeyler var.
The gate's locked, but there's got to be a way in.
There's the castle gate. Up there.
Bak burada bak bunu burada trenle geldim.
Ha, buraya çıkacağız. Sen oraya nasıl çıktın lan? Sen aşağı sarkt onu. Aşağı sarkacaksın onu, ben ona tutunacağım.
Ha.
Yok sen oraya trenle gelmemişsin ki. Sen trenle.
Ha oraya şeyle geldim.
Ha, kapıya vuracağız, kapıya. Dur bekle, ben bunu döndüreyim. Dur diğer tarafa çevireceğim.
So we've got this big crane here. I'm sure it could be useful for this
Uy.
Aa, bunları yıktım mı?
gate.
Tamam dur.
Hey, May, I got an idea.
Ha şimdi topun üstüne atlayacağız.
Let's go bowling.
Lan niye çeviriyor?
Well, the most polite thing to do is knock on the front door.
Gel. Ben tutundum. Ha, ileri geri yapacağım. Hop gel yanıma sen de.
Geliyorum.
Salla salla.
Ha. Geri.
İleri. Geri. İleri. Geri. Son.
Hadi.
Son değilmiş.
Hadi surları yıkacağız.
Hop.
Kenan buradan, Kenan buradan hadi.
One more.
Az kaldı.
Vur. Hoppa. İçeriye düştük.
Oh,
Ay bizi öldürmesinler.
Whoa.
wait, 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 we're not here to cause trouble.
Yeah, we're just here to see the elephant.
Sizi marketten satın aldım.
3 yıldızlı bu.
How dare you insult Duty the Third,
Muhafızların en iyisi bu.
Üçüncü kat dışarısı.
Queen of the Magic Castle? In short, Her Majesty.
Size majeste.
Oh, yes, we mean Her Majesty.
Majeste. Majeste.
Can you take us to her?
Majeste. Heh.
Kinda urgent.
The Queen does not grant audience with peasants.
Ne demek köle?
Peasants? Whoa, whoa, back up.
Biz köylü müyüz?
Who you calling peasants there, buddy?
Ha?
Okay, I built this castle. All right, I even came up with the name Magic Castle. So if it wasn't for me, you wouldn't even be...
Okay, behave! Excuse my underling.
Köle Ha?
<laughs>
Underling?
Köle oldum ben şimdi.
Yes. We are messengers from a land far, far away. We come with a very important letter for Her Majesty.
Hand it over.
Oh, well, we need to see Her Majesty in person.
Why?
Because they wanna kill the queen.
Hayda.
Hayır hayır, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Do you speak the truth?
Of course, I never lie. I'm Dr. Hakim, Book of Truth.
Oh.
At Your Majesty's service, Cutie Elephant the Third, Queen of the Magic Castle. Just stop sucking up. Don't listen to him, all right? He's crazy, loco. He's lying. Oh, yeah? Then why don't you show the letter to Her Majesty? Huh? Well, maybe I will. Okay, so the thing with the letter is it's kind of
Hadi be.
Doktor Herkin karıştırdı ya ortalığı.
complex. Ha! Exactly.
Evet.
Because they...
Aha, attılar.
Keşke geçmeseydik.
Mom.
Tuvalet.
Ha, hapse attılar bizi.
Evet,
Kaçalım mı hapse? Yok, biz buralara geçmeyelim bence.
evet.
Oo.
O zaman şöyle yapalım.
Hep burada bitirelim.
Şimdi bir dahaki bölüme de buradan kaldığımız yerden devam edelim.
Evet.
Uzun uzun sürecek.